Merhaba arkadaşlar. Yine NİZİP Gençlik Merkezi Mavi Yelekleri olarak Nizip sokaklarındayız. Bu haftaki konumuz Nizip halkının ne sıklıkla ne tür kitaplar okuduğunu öğrenebilmek. İsterseniz buyurun direkt geçelim. Kitap okur musunuz?
Hiç okumam.
Ben birinci sınıfta okumuştum ya.
Ara sıra okuyorum da fazla değil.
Dün okudum.
En son valla kitap okumadım.
Okur musun?
Neyi?
Kitap.
Evet.
Vallahi hiç aklıma gelmiş.
Vallahi ben Suriye.
En son bir sene önce okudum ya.
Öyle alışkanlıklarım yok maalesef.
Hiç aram yok.
Şu an elimde Çanakkale isimli bir kitap var.
Kod İskender Pala.
Nasip niyete vurgundur.
Denemeler Montaigne. Zülfü Livaneli Huzur.
Necip Fazıl'ın kitabını okudum.
Kitap okur musun?
Evet.
En son hangi kitabı okudun?
Küçük Ahmet.
Küçük Ahmet mi?
Evet.
O Küçük Prens olmasın?
Hayır, benim öyle bir kitabım var.
Tamam, teşekkür ederiz. Sen en son hangi kitabı okudun?
Ben kitap okumayı çok seviyorum ve en son 2 gün önce çikolata kokulu masallardaki Köpek Pudo ve Kedicik Mami'yi okudum.
En son dün okudum.
<laughs> Oo, gayet iyi bir süre. Peki hangi kitap okudunuz?
Hangi kitabı? Suç ve Ceza.
Suç ve Ceza güzel bir kitaptır. İçeriğini peki beğendiniz mi?
İçeriği güzeldi ama biraz sıkıcı. Konuşma düzeyimizi, diksiyonumuzu, her şeyimizi geliştiririz yani okuma düzeyimizle.
Merhaba abla. Kitap okur musunuz?
Evet.
En son hangi kitabı okudunuz?
Şu an elimde Çanakkale isimli bir kitap var. 3 serilik. Onun birincisini okuyorum. Bundan önce de Kaşgarlı Mahmut vardı. Onu okumuştum.
Genelde kitap okumayı seviyorsunuz.
Genelde severim.
Peki Çanakkale kitabıyla alakalı bize bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yani her insanın kesinlikle okuması gereken bir kitap. Hem geçmişimizi anlatıyor, hem tarihimizi anlatıyor, hem doğru bildiğimiz yanlışları da gösteriyor bize. Kitabı okurken çok duygusal anlar yaşayabiliyorsunuz. Kendinizi tutamayabiliyorsunuz. Kesinlikle okunması ve bilinmesi gereken gerçekler diye düşünüyorum. Tavsiye ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kitap okuyor musun?
Bazen.
Okumayı sever misin?
Severim.
En son okuduğun kitabı hatırlıyor musun?
Kod İskender Pala.
İskender Pala. Kaç yaşındasın peki, öğrenebilir miyim?
14.
14 yaşına göre gayet iyi bir seçim bence. Sen kitap okumayı seven bir gence benziyorsun.
Teşekkür ederim.
Seni o zaman bizim Nizip Gençlik Merkezimizdeki okuma halkalarına davet ediyorum.
Tabii olabilir.
Bizi takip edebilirsin sosyal medya hesaplarımızdan. Şu an sana iyi günler diliyoruz.
Rica ederim size de.
En son hangi kitap okudunuz abi?
Kur'an-ı Kerim Yasin suresi var.
Tamam. Yani küçük bir alıntı Türkçe olarak.
Türkçe olarak tamam. Şeyi okuyorum size isterseniz.
Dinliyorum abi.
İnne atayna kel kevser fessalli rabbike vahner inne şaniyeke huvel ebter.
En son hangi kitabı okudunuz?
İslam İlmihali.
Yazarı kimdi?
Ömer Nasuhi Bilmen.
Ben birinci sınıfta okumuştum ya.
Hangi kitap? İsmini söyler misiniz?
Portakal Kokusu.
Portakal Kokusu. Peki hani konu ne? Ve yazarı kim?
Konu çocuğun küçüklüğü geçiyor ya.
İyi günler, merhabalar.
Kitap okur musunuz?
Evet, fırsat buldukça okurum.
En son hangi kitabı okudunuz?
Vallahi çok kitap okuyorum.
Hatırlayamadınız. Evet. Tamam. Siz en son hangi kitabı okudunuz?
Vallahi işte hangisi denk gelirse onu okuyoruz ya.
En son hatırlamıyor musunuz?
Yok, hatırlamıyorum.
Ya tamam, teşekkür ederiz.
Kitap okur musunuz?
Tabii ki.
Ne sıklıkla okursunuz?
Yani 2 günde bir falan.
2 günde bir. Peki şu an devam ettiğiniz ya da en yakın zamanda bitirdiğiniz kitabın ismini alabilir miyiz?
Nasip niyete vurgundur.
Yazarı kim bunun?
Hatırlamıyorum.
Kızım zordan okur yazar, okumaya çalışıyorum.
<laughs> En son hangi kitabı okudunuz?
Öyle okuduğum bir kitap, roman falan Okumuşlarım yok ya.
Siz? Ya tamam, teşekkür ederiz, sağ olun. En son hangi kitabı okudunuz?
En son hangi kitabı okudum? Şu an aklımda değil ama çocukların kitabını genellikle okuyorum.
Adı ne mesela?
Keloğlan okumuştuk. Güzel Kız.
Teşekkür ederiz.
Kitap okur musunuz?
Hiç okumam.
Hiç. <laughs>
Vaktim yok çünkü.
Evet, anladığım kadarıyla esnaf mısınız?
Evet, esnafız.
O zaman size ileride inşallah kitap okuyacağınız günler ve bol müşterilerinizin olduğu günler
İnşallah, inşallah. Sağ olun.
Sizler kitap okuyor musunuz?
Yani çok değil.
En son okuduğunuz kitap neydi peki?
Kürk Mantolu Madonna.
Yazarı?
Sabahattin Ali.
Teşekkür ederim, iyi günler.
Merhaba.
Merhaba.
Kitap okuyor musun?
Genellikle fazla okumuyorum.
Fazla okumuyorsun. Okul okuyor musun peki?
Evet.
Sence bu eğitim süreci senin için iyi gidiyor mu?
Uzaktan eğitim kötü.
Ama sen kitap okumuyorsun.
Ara sıra okuyorum da fazla değil.
Ara sıra. Peki o ara sıra okuduğun kitaplardan birinin ismini alabilir miyim senden?
İsmi aklımda değil.
İsmi aklımda değil. İçeriğini biliyor musun?
Vallahi karakterlerini biliyorum. Genellikle aksiyon filminin kitabını okuyorum. Karayip Korsanlar ki.
O karakterler ne yapıyorlar mesela? Ufak bir spoiler verebilir misin o kitabı okumayanlara?
Vallahi onlar çok güzel. Hep denizle ilgili olduğu için, denize hayran olduğum için.
O zaman gelecekte bir kaptan olarak görebiliyorum seni.
Olabilir.
Merhabalar, sizlere bir soru sorabilir miyim? Kitap okuyor musunuz?
Ara sıra.
En son okuduğunuz kitap nedir?
Hatırlamıyorum.
Sizler okuyor musunuz?
Ben en son evet bir tane yabancı bir yazarın şeyini okudum.
Yazarı hatırlamıyorsanız bir de içeriğini anlatır mısınız kısa?
Annenin evladına olan sevgisini anlatıyor. Böğürtlen Kışla. Çok sevmiştim.
Hangi kitabı okudunuz?
Şu an okuduğum kitap Gün Olur Asra Bedel.
Kim yazmış abi, yazarı kim?
Cengiz Aytmatov yazmış.
Konu ne abi, söyler misiniz?
Vallahi daha bitirmedim konuyu da Orta Asya'yı anlatıyor. İlk Türklerin geleneklerini, göreneklerini anlatıyor.
Teşekkür ederim abi. İyi günler.
Rica ederim. İyi günler.
Kitap okur musunuz?
Evet.
En son hangi kitabı okudunuz?
En son Aklında Bir Sayı Tut.
Aklında Bir Sayı Tut. Yazarı kimdi?
Yazarı John Verdon.
İçerik olarak biraz bahseder misiniz?
Çok uzun ya.
Sizi en çok etkileyen bir noktası vardır mutlaka.
Ya matematiksel kitapları seviyorum. O yüzden.
Tamam, teşekkürler. Siz okur musunuz kitap?
Okurum.
En son okuduğunuz kitap?
Bir Kadının Mektubu.
Bir Kadının Mektubu. Yazarını hatırlıyor musunuz?
Yazarı Mark Twain miydi? Öyle bir şeydi vallahi ama hatırlamıyorum.
Okur musun?
Neyi?
Kitap.
Evet.
Peki en son hangi kitabı okudun?
En son Vampirin Günlükleri diye bir kitap okudum.
Vampirin Günlükleri. Peki bu vampirler günlüklerinde neler yazıyorlarmış?
Ya öyle bir şey değil yani, böyle bir tane kız var. İsmi Elena, öyle bir şeydi. Bu kız bir tane vampirle işte bir macerası var, onu anlatıyor bu kitap.
Peki hoşuna gidiyor mu?
Geçiyor, evet.
Hoşuna gidiyor.
Aksiyonlu kitaplar okumayı çok seviyorum.
O zaman sana bol aksiyonlu bir hayat artı bol aksiyonlu kitaplar diliyoruz.
Sağ olun.
Selamünaleyküm kardeşim.
Selam.
En son hangi kitabı okudun?
En son hangi Dabbe'nin serisini okumuştum.
Dabbe'nin serisini okumuştun. Yazarı kim?
Yazarını pek hatırlamıyorum. Bunda üniversite sınavına hazırlanırken okuyordum.
Peki konu ne?
Ya konu korku üzerine yazılmış bir konuydu.
Peki güzel bir sözü var mı? Hani bize anlatmak istediğin çok kısa olması şartıyla.
Yani pek kısa bir sözü yoktu içinde, yani uzundu. Yani daha da.
Peki nasıl bir yorum yapmak istersin o kitap hakkında?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Ben okudum, ben beğendim. Gerçekten tüm Nizip halkımızın veya normal Türkiye'de okuyan arkadaşlarımız veya şu an benim yaşımda olan kişilere öneririm o kitabı.
Tamam, teşekkür ederim.
Amca merhaba. Sana bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Kitap okur musun?
Tabii.
En son hangi kitabı okudun?
Valla her türlü kitabı okuyorum. Osmanlı tarihini okudum. Peygamberler tarihi.
En çok sevdiğiniz Osmanlı padişahı?
İkinci Abdülhamit.
Neden peki?
İkinci Abdülhamit. En son seviyorum işte, ne bileyim seviyorum.
Başka sevdiğiniz?
Hepsini seviyorum. Nasıl?
Peygamberler tarihinden bir şeyler söylemek ister misiniz?
Vallahi şu anda aklıma gelmiyor.
Tamam, teşekkür ederiz. Sen kitap okur musunuz?
Evet, okuyorum.
En son okuduğunuz kitap?
Bukre.
Yazarı?
Yazarı Vallahi yazarın ismini unuttum.
Peki içeriği hakkında bize bilgi verir misiniz?
Yani aşk konulu bir kitap. Bir kadın ve bir erkeği anlatan, o birini işte erkeğin kadını çok sevdiği halde aldatması, sonra kadının çok sevdiği halde onu öğrenip oğlanı bırakması, başka bir hayatı kurması. Bu böyle yani.
Teşekkür ederiz. Siz kitap okuyor musunuz?
Evet.
En son hangi kitabı okudunuz?
Kahraman Terzioğlu Yaralı.
Yaralı. Peki içeriği sizi etkiledi mi? En çok etkileyen kısım neresiydi?
Ya henüz daha ilk başındayım.
İlk başındasınız. Daha önce okuduğunuz kitap?
Daha önce okuduğum kitap yani henüz bitirmedim. Genellikle yarıda bırakıyorum.
Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun.
En son okuduğunuz kitabı hatırlıyor musunuz?
Başlattık şimdi de. <laughs> Dostoyevski.
Dostoyevski. Ne zaman okudunuz?
Dün akşam.
Tamam, teşekkür ederim. Siz kitap okuyor musunuz?
Vallahi ara sıra okurum.
En son hangi kitabı okudun?
Vallahi hiç aklıma gelmiş.
Gelmiyor mu? Çocukların mı acaba?
Çocuklarım var, buradan almıştık. Kitap açılmıştı. Buraya fuar açılmıştı.
Evet.
Fuardan bayağı bir kitap aldık. Güzel kitaplar okuyorlar yani çocuklarım.
Siz de bakıyorsunuz arada.
Evet.
Tamam, teşekkür ederiz abla.
Etmek için ben de bazen elime alıyorum yani.
Sizin gibi insanlara ihtiyacımız var. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Arkadaşlar merhaba. En son hangi kitabı okudunuz?
Kitap okumuyorum, okumuyorum kardeşim, okumuyorum dedim ya.
Niye okumuyorsun hanımefendi?
Bana göre kitap bulamadım kardeşim. <laughs> Ben hayatın kitabını yazıyorum.
Size göre kitap yazalım.
<laughs> Ben hayatın kitabını kendim yazıyorum.